Merhaba sevgili yükselen akrepler, burçtaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de bir yükselen akrebim. Bakalım bu 1-7 Mart haftasında bizleri neler bekliyor? Astrolojik olarak kartlarımızdan da destek alarak bakalım. Bu arada sevgili burçtaşlarım, abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalım daha çok yeni, destek verirseniz çok mutlu olurum. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Şimdi hemen geçelim. Pazartesi, salı Ay terazide 12. evimizde olacak. 12. ev biliyorsunuz birazcık arkamızı döndüğümüz bir yer. İçe dönüş, böyle bir takıntılar, bunları düşünme, kafada bir şeyleri büyütme, kafaya bir şeyleri takma halimiz olacak pazartesi, salı günü. Ruhsal sağlığımıza dikkat etmemiz gereken iki gün. Salı akşamı zaten Ay Plüto karesi var. Duygusal anlamda baskı altında hissettirecek bizi. Takıntılarımız iyice artabilir salı akşamı. Lütfen sakin olun. Pazartesi, salı bütün o taktığınız şeyleri salı akşamı böyle bir patlama halinde görebiliriz. O yüzden çok sakin olmalıyız arkadaşlar. Telefonunuzu bir kenara bırakın. Mümkünse yalnız olun salı akşamı. Kimseye ilişmeyin derim. Ben şahsen öyle yapacağım. Çarşamba, Perşembe ay bizim burcumuzda, birinci evimizde olacak. Rahatlıyoruz, artık keyifliyiz. Kendimizi ve duygularımızı daha rahat ifade eder hale geleceğiz. Ama ay yükselende olduğunda iştah açılabilir, dikkat. Ama güzel bir haberim var. Ay yükselendeyken dış görünüş için şahane zamanlardır. İşte botoks, saç boyatma, kaş göz yaptırma için harika iki gün çarşamba ve perşembeyi kullanabilirsiniz. Kendinizi artık birazcık şımartabilirsiniz. O pazartesi salı üstünüzden bir geçti ya, salı akşam da dahil olmak üzere. Artık çarşamba perşembe kendinizi şımartma vakti olsun. Ben şahsen öyle yapacağım. Hafta sonu ay yayda olacak. Artık para ve finans konuları ön planda olacak hafta sonu. Para harcama isteğimiz artabilir. Dikkat edelim, fazla harcamayalım. Kariyer konularında da dikkat çekici gelişmeler olabilir. Bu hafta 4 Mart'ta Mars İkizler Burcu'na geçecek, bizim ikinci evimizde. Ay boyu da orada kalacak. Yani ay boyu tüm mücadelemiz finansal konularla ilgili olacak. Aile ya da eşle ilgili Ortak paralar, ortak finans işleri, iş ortaklarıyla olan ortak paralar, kredi kartı, krediler, nafaka, tazminat, işte sigorta gibi her türlü parasal konular bir ay boyunca gündemimizde olacak, mücadelemizde olacak arkadaşlar. Özellikle ruhsal sağlığımıza çok dikkat etmemiz gereken bir ay bizi bekliyor. 4 Mart'tan 4 Nisan'a kadar bir ay boyunca mümkünse bol bol meditasyon, dua, terapi, artık astroloji, Theta Healing, Reiki ne varsa yapın. Bu konularla ilgilenmek için harika bir dönem. Şimdi bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Şimdi değnek beşlisi geldi. Şimdi diğer kartlarla birazcık uyumuna bakalım. Nedir, ne değildir. Bu hafta zorlu başlayacak ama güzel bitecek bizim için. Bir mücadelemiz olacak bu hafta insanlarla veya koşullarla ilgili ama sonucu olumlu olacak arkadaşlar. Olumlu sonuç verecek bir mücadelemiz var. Bakın burada enerji kartlarımda da diyor ki Yin Yang biliyorsunuz denge sembolüdür. İçinizde var olan iyiliği de kötülüğü de kabul ederseniz gerçekten başarı kaçınılmaz olacaktır. Belki de bir aşkınız var, ona aşkınızı itiraf edemiyorsunuz. Çünkü bakın diyor ki ona aşkını ifade et. Melek kartlarımda da su ası çıktı. Su ası şudur arkadaşlar. Ya aşık olacağız ya da eski bir aşkımız yeniden canlanacak. Ruhsal büyüme ve artan sezgi yeni bir yuvaya da işaret eder. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır, söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece. Wow! Tam bizlik gerçekten. Bizim kendimiz afrodizyaz zaten. Hiç gerek yok kokuya falan. Ben söyleyeyim <laughs> size. Çok güzel çıktı. Dengemizi buluyoruz. Mücadelemizin sonunda başarıyı elde ediyoruz. Ayrıca ya aşık oluyoruz ya da eski bir aşkımız yeniden canlanıyor. Sezgilerimiz artıyor bu hafta ve belki de yeni bir yuva kuruyoruz. Ben çok beğendim şahsen. <laughs> Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.